Merhaba arkadaşlar, güzel bir gün. Evimizden çıktık. Bakalım köyümüzde neler oluyor. Bence ilk bakışta her şey birbirine karışmış. Gezen bu kim ya? Selam. Nasılsın? Konuşsana benimle. Wow arkadaşlar, görüyor musunuz? Orada kara yaratık var. Korkunç bence. Hayvanlarımız ne durumda? Bence iyiler. Gezelim bakalım. Evlerimiz güzel. Ve bu köylü Mahmutlar burada. Bu ne? Kapkara. Vurun bunu kaçsın. Hayvanlarımız neden bu kadar karalıp? Köylü Mahmutlar var burada. Yeni geldiler köyümüze bence. Oo, su kuyumuz var burada. Su kuyunda, kuyusunda. Hangi hayvan bu? Bir hayvanımız var. Ve bir yaratık sanki ya. Evet, yaratık düşmüş burada kuyuya. Hayvanımıza nasıl yardım edebiliriz? Düşünmek gerek. Bence ip bulmamız gerekiyor. İp bulduğumuzda buraya gelip hayvanımızı çıkararak ama yaratık orada kalır. Wow, zarar verme yaratık. Bu yaratık da hayvanlarımızın yanında. Gördüğünüz gibi bunların hepsini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada lütfen kanalımıza abone olmayanlar abone olsun. Beğeni yapsın, like yapsın videolarımıza kim bakarsa. Görüyorsunuz, görüyorsunuz küçük güzel evler yapmışız burada. Küçük evler. Evlerimizin birçoku bir, bir insanlık evler. Bakın kapını açtım. Girelim bence içine. Bakalım şimdi. Şimdi nasıl? Bakın. Bura ışıklar. Dört tarafı şişeler, pencereler. Ve burada bir merdiven var. Bu merdiven yukarıya çıkıyor. Güzel bir buradan yukarıya çıkan merdivenle yol yapmışız. Bakın bence güzel. Çok